Merhaba arkadaşlar, ben Megu. Bugün sizlere hafta hafta çıkmaya devam eden güncel takip edebileceğiniz 12 adet anime önerdim. Videoyu izledikten sonra beğenirseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Tüm yorumları cevaplıyorum. O halde hazırsanız videoya geçelim. İnsanlarla kaynaşabileceğiniz ve anime önerisi alabileceğiniz bir sürü metin ve ses kanalları, kendinize özel hareminizin bulunduğu ve benimle konuşma şansı elde edebileceğiniz mükemmel bir Discord sunucumuz var. Eğer siz de katılmak istiyorsanız link açıklamada. Ayrıca videoda önerdiğim animeler size yetmiyorsa sunucumuzun moderatörlerinden Lolimancer adlı arkadaşı etiketleyip sevdiğiniz tagleri yazıp dilediğiniz kadar anime önerisi alabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum sunucuya. 12. Jujutsu Kaisen. Ana karakterimiz Yuji sıradan bir lise hayatı yaşamakla birlikte çok büyük bir fiziksel güce sahiptir. Bir gün lanetler tarafından saldırıya uğrayan bir arkadaşını kurtarmak için bir hayaletin parmağını yer. Ve parmağını yediği hayaletle artık aynı vücudu paylaşmaktadır. Sonrasında güçlü bir büyücünün yönlendirmesiyle lanetlerle savaşan bir organizasyon olan Yozgat Bozok Üniversitesi'ne <laughs> gönderilir. Anime kısaca böyle başlıyor. Ortalamanın üstünde bir shonen animesi. İlginizi çektiyse bakabilirsiniz. 11. Horimiya. Güzel bir romantik komedi serisi. Daha hızlı gelişen böyle seri romansları seviyorsanız muhtemelen Horimiya'yı da seveceksinizdir. Yani konusunu anlatmama gerek yok bence. İşte romantizm seven izlesin. 10. Yuru Camp. Ana karakterimiz Rin, Fuji Dağı'nın eşsiz göl manzarasına sahip yerinde tek başına kamp yapmaya gitmeyi seven birisidir. Nadeshiko ise Fuji Dağı'nı görebileceği bisiklet turlarına çıkmaktan çok hoşlanır. Tanıştıktan sonra Rin ve Nadeshiko birlikte kamp gezileri yapmaya, ramen yemeye ve manzaranın tadını çıkarmaya başlarlar. Böyle tatlı tatlı karakterlerin beraber kamp yaptığı çok tatlı çerezlik bir seri. Böyle chill bir şeyler arayanlara öneririm.
Yo, it's Dooming on a beat.
9. Yakusoku no Neverland Second Season. Yakusoku no Neverland'ın ikinci sezonu ilk sezonuna göre bir tık zayıf ilerlese de olacakları merak ettiğim için izliyorum mecburen. İlk sezonunu izlemeyenler için de kısaca bir konusunu anlatayım. Yetimhanede mutlu mesut yaşayan çocukların bir gün spoilerlı bir sebepten ötürü oradan kaçmaya çalışmalarını konu alan tatlı bir bilim kurgu serisi. İlk sezonu kadar güzel ilerlemiyor maalesef. Gene de izlemeye değer ama. 8. Wonder Egg Priority. Gece yarısı dolanırken gizemli bir ses duyan 14 yaşındaki Ai Ohto bir yumurta bulur. Yumurtayı bulduktan sonra gizemli bir ses onu tahrik ederek geleceği değiştirmek istiyorsan bir seçim yapman gerekiyor. Şimdi kendine inan ve yumurtayı kır diye seslenir. Bunu duyduktan sonra yumurtayı kıran Ai'nin başından çok gizemli olaylar geçiyor. Kısaca anime böyle gizemli mizemli bir şey, böyle seviyorsanız mutlaka öneririm. Yani mindfuck animeleri her zaman güzel oluyor zaten. 7. Shingeki no Kyojin Final Season. Bunu hepiniz izliyorsunuzdur muhtemelen. Konusunu anlatmayacağım o zaman. İzlemeyen varsa da izlesin yani. Bunu izlemeden anime izlemiş olmuyorsunuz neredeyse, öyle bir şey. Sezon analizine geçiyorum direkt. Bize farklı bir Eren izletmeleri güzel olmuş yani. Bıkmıştım hep aynı Eren'den 4 sezondur. Onun dışında da fena ilerlemiyor. Son sezonun stüdyonun değişmesi çizimleri bayağı bir etkilemiş. İyi mi kötü mü henüz karar veremedim ama yani değişmiş. Mikasa erkek olmuş falan yani. <laughs> 6. Mushoku Tensei Isekai Ittara Honki Dasu. Tanımadığı biri için kamyonun önüne atlayıp ölen 34 yaşındaki bir yıkık olan ana karakterimiz paralel evrende Radius Greyrat isminde yeni doğmuş bir bebek olarak reenkarne olur. Geçmiş hayatından ona kalan hataları ve pişmanlıklarıyla beraber daha önce yaptığı yanlışları yapmadan düzgün bir hayat yaşamaya karar verir. Oldukça yüksek olan büyü güçleri ve yetişkin beyniyle ailesi ve çevresi tarafından bir dahi olarak görülse de içinde hala bir orospu çocuğunun kalıntılarını taşımaktadır. 5. Kaifuku Jujutsu no Yarinaoshi. Animede ana karakterimiz Keyaru'nun 4 kahramandan biri olan, 4 kahraman mı vardı? Neyse, şifa kahramanı seçilmesine rağmen şifa gücünün bir yan etkisi vardır. İyileştirdiği kişinin acı tecrübelerini kendisi de yaşayacaktır. Bu yüzden kimseyi iyileştirmeme kararı alınca krallık tarafından yakalanıp uyuşturucu bağımlısı alıp gücünü zorla kullandırtmaya çalışılmıştır.
Bir gün bu şifa büyüsünün potansiyelinin, gerçek potansiyelinin farkına vardığında bütün dünyayı şifa büyüsü uygulayıp zaman 4 yıl geriye sardı. Vay amına koyayım. Ve bu seferki hayatında ona zorlu gücünü kullandıran, istismar eden kişileri raplemek üzere yola çıkmıştır Keyaru. Çok fazla etçili bir anime. O kadar etçi ki hentai sitelerinde bile paylaşılıyor. İzlemek istiyorsanız göz önünde bulundurun bunu. Aklınızın bir köşesinde dursun. Onun dışında güzel anime yani. İntikam falan hoştur. Severiz. 4. Gotoubun no Hanayome Second Season. Ana karakterimiz fakir bir ailenin çocuğudur. Bu nedenle okul sonraları özel öğretmenlik yapmaktadır. Bir gün ona zengin bir adamdan kızlarına öğretmenlik yapması için reddedilmez bir teklif gelir. Ancak zengin adamın 5 kızı da tam bir geri zekalıdır ve ders çalışmaya yeltenmezler asla. Ana karakterimiz de onları eğitmeye çalışırken biraz da romance kasıyorlar işte. Güzel anime, izleyebilirsiniz. 3. Doktor Stone Stone Wars. Doktor Stone animesinin ikinci sezonu ilk sezonu gibi harika, hatta daha güzel. İlk sezonunda daha önce bir videomda anlatmıştım. Gene de kısaca bahsedeyim konusundan vesaire. Herkesin taşa dönüştüğü bir dünyada genç bilim adamı Senku bir şekilde taştan kurtuluyor. Taştan kurtulduğu gibi kendi medeniyetini kurmaya ve diğer insanları kurtarmaya çalışıyor. Ancak taştan çıkardığı biri tüm insanların kurtarılmamasının gerektiğini, kötü olanları öldürmenin gerektiğini savunduğu için yollarını ayırmak zorunda kalıyorlar. İşte insanların hepsinin kurtarılmaması gerektiğini savunan kaslı güçlü bir karakter böyle tek atıyor. Ana karakterimiz de zeki genç bir bilim adamı. Aralarında geçen savaşı konu alıyor şu an. Cidden çok güzel gidiyor. İkinci sezonu mutlaka izleyin. İlk sezonu izlemediyseniz oradan başlayın. Hele bilim falan seviyorsanız yani su gibi akacaktır anime.
2. Tensei Shitara Slime Datta Ken Second Season. Eğer ilk sezonu izlemediyseniz öldükten sonra slime olarak doğan bir adamın kendi ulusunu kurmasını konu alıyor anime. Ama bu sezon anime animelikten çıktı, iyice oyun oldu. Yani işte ne bileyim başka köylere gidip ilişki kasıyorlar, ticaret yapıyorlar, asker eğitiyorlar. Hatta yayınlanan son bölümde köylerine saldırdılar. İyice Clash of Clans oldu anime. Bazı arkadaşlarım yani gidişatından memnun olmasa da ben çok memnunum. Harika gidiyor bence. Böyle devam ederse bu listedeki yerini de koruyacaktır zaten. Siz de izlemediyseniz mutlaka bakın. Ki Isekai öneri videomda da anlatmıştım zaten. Oradan da izlemişsinizdir muhtemelen. Ve listemizin birinci sırasına geldik arkadaşlar. Birçoğunuz tahmin etmiştir belki. Şu anda güncel yayınlanan tüm animelere baktım ve bunların arasında kendi, bakın burası çok önemli. Kendi listemi oluşturdum. Lütfen yorumlara bu olmalıydı, bu neden yok falan yazmayın lütfen. Ve 2021 sezonunda, kış sezonunda favori animem Re:Zero Kara Hajimeru Isekai Seikatsu 2. sezon 2. part. Bu yankı efektiyle de animelerin isimlerini söylemek çok keyifli ya.
繰り返す時を刻む悲劇を抱いてまた始めよう。
Ya bir anime her yeni sezonunda kendini daha nasıl daha da güzelleştirebilir ya? Konuyu nereye götürüyorlar, ne yapıyorlar? Çok merak ediyorum. Bunu yazan adamın aklında neler var? Her şey harika gidiyor. İlk part kadar güzel olamaz diyordum. Kat kat daha güzel bir iş çıkarmışlar. Yani ilk sezonu izliyorsun. Ha, klasik isekai animesi diyorsun. Son çıkan bölümlere bir bakıyorsun. Büyü, dram, gizem, gerilim, aksiyon, macera, fantezi, romantizm. Başka tek kaldı mı ya? Neyse işte bu dönemin en iyi animesi Re:Zero bence. Daha önce izlememiş olanlar için konusunu da aktarayım. Daha önce önermiştim ama. Hatta daha önce incelemesini de çektim. Konunun ilk sezonu haricinde bir önemi yok. İlk sezonda konuyu işliyorlar, sonra uçuyor gidiyor anime. Farklı bir yere gidiyor ama gene de anlatmak iyi olur. Bir NEET ana karakterimiz var. Adı Subaru. Markete giderken gizemli bir şeyler oluyor. Kendini bir anda orta çağ paralel evrende vuruyor bir tane. Orada sokaktaki kabadayılardan dayak yerken beyaz saçlı bir kız gelip bunu kurtarıyor. Daha sonra kızın mücevher tarzı bir şeyinin çalındığını öğreniyor. Ona yardım etmek istiyor ve yardım <laughs> ederken bir şekilde ölüyor. Öldükten sonra dünyaya ilk geldiği yerde tekrar başlıyor, spawn oluyor. Ama ne kızı onu hatırlıyor ne başka biri, yaşadığı tonla şey uçup gitmiş. Yani ana karakterimiz her öldüğünde başa dönme gibi bir gücü var.
Neyse, konu bu kadar ama <laughs> dediğim gibi Isekai gibi başlayıp çok derin bir animeye dönüşüyor Re:Zero. İzlemediyseniz ve bana bir gram inanıyorsanız mutlaka izleyin. Pişman olmazsınız. Re:Zero.
Bayılıyorum sana. Çok seviyorum seni. Hastayım sana. Aşığım sana.
Videonun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Ayrıca tüm yorumları okuyorum. Discord'uma da gelmeyi unutmayın. Orada sabah akşam aktifiz. Sizin konuşabileceğiniz yerlerde konuşmaya özen gösteriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dağılabilirsiniz.
Kalp aşk burada kırıp da kandır. Başımda türlü bela, türlü bela. 30 yaşında düştü keza, yüzüm gülsün hesap sorar hepsi selam. Ben hayatınızın içine düştüm en.